Hamstring kas gövdesine transvers friksiyon masajı yapacağız. Bunun için kası gevşetmek için amacımız kasımızı gevşetmek ilk önce. Hastanın bacaklarının altına iki tane yastık koyuyoruz. Bu şekilde pozisyonluyoruz ve muayene ve palpe için de. Şimdi dizinizi şu şekilde bükmenizi istiyorum. Ben size direnç vereceğim. Bu dirence karşı koyun. Şimdi büktünüz dizinizi. Şimdi tutun. Şimdi bu şekilde. İzin vermeyin benim geri götürmeme. Burasında bir ağrı hissetmesi gerekiyor. Bu şekilde palpe edip muayene edeceğim. Daha sonra hastayı pozisyonlayacağım. Masajı yaparken de sağ elimden güç almak için sağ elimi alta, sol elimi de buna destek çıkması için üste koyuyorum ve olabildiğince kası tutmaya çalışarak yukarı aşağı ellerimi esneterek masajımı yapıyorum. Liflerin ayrıldığını hissediyorum.